Bu benim baş tarafına gitti.
Tamam, bırak kanka.
Üstüne koysana abi. Sen arkadan şeye.
Şimdi taşıyacağım onu. Bitti.
Tamam kanka.
Sığdı mı?
Evet.
Tamam. Vallahi tam geldi ha. Oldu şimdi. He? Tamam. Vallahi tam oldu.
Evet arkadaşlar merhaba.
Günaydın.
Günaydınlar. Bugün Tospa Marin'e gidiyoruz. Aldığımız deniz motorunun garantisini başlatacağız. Tohatsu 9.9 motorumuz. Bakalım bir gidelim oraya görelim.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Geldik mi kanki?
Geldik, Tospa Marin'deyiz. Birazdan motorun garantisini başlatacağız.
İyi, güzel, kolay yerdemiş. Şuraya çekelim arabayı. Sonra nasıl yapalım? Burası değil mi?
Hı hı.
Böyle çekelim.
Gazı bir iki defa oynat abi.
Şöyle.
Yani tam gaz aç kapat aç kapat. Benzin pompası bir gelsin kendine. Kapat sonra en son.
Tamam, kapalı.
Çek ipi abi.
Çekiyorum.
Hızlı.
Bunda bir boşluk falan almaya gerek oluyor mu mesela?
Oluyor. Istop et.
Nerede istop ediyoruz? Buradan.
Evet.
Tamam.
Aldım boşluğu, şimdi çekmeye başladım.
Şöyle oluyor. Bir de böyle şey diyorlar mesela şimdi yarım yarım yapıyorsun falan, öyle bir şey var mı?
Evet. Çek. Onu geç abi.
Bir, buraya çok dikkat edeceğim. Su geliyor mu gelmiyor mu?
Su hep akacak oradan.
Buraya bakacak. Arkanı çalıştır, istop et.
İşte.
İstop et, hiçbir şey de yapma abi.
Evet. Oradan vitese
Sen en yakın yetkili servisine başvur. Burası kuyruk soğutmaları. Bunu suyun içinde görmeyebilirsin. Akar o. Haricinde yağını kontrol et. İlk 20 saatte yağ eksiltme var mı yok mu? Sıfır motor sonuç olarak bu. Fabrikasyon yani. Benzini temiz kullan.
filtreyle süzeceğiz.
Yani filtreyle süzeceksin mi? Kaliteli bir yerden al genellikle.
Bunu şimdi vitesi nasıl yapıyoruz?
Haricinde ileri çektiğinde böyle geri gidersin abi.
Ha böyle geri.
R diyor zaten geri.
Ha R aynen.
F forward ileri.
F ileri.
Al boşalım. Buradan da su gelecek. Acık gaz ver. Bu da şaft soğutmadır abi. Şaft soğutmayı da yapacak bu makine. Yoksa şaftın yağı göründü, kopma yapabilir.
Oradan da su gelecek.
Buradan da her tarafından su gelecek. Gösterdiğim her delikten su gelmesi gerekiyor. Baktım burası suyun içinde, bir iki terim kaldırdın. Azalmış bir iğne ucu gibi bir şeyle bir bak bakalım kireç mi yapmış. Tuzlu su sonuç olarak tuzlu su da kullanılıyor. Haricinde bunlar yani beyni, bilgisayar bağlantısı vesaire. Buna bilgisayar bağlanıyor. Bakımdan bakıma zaten bağlanıp sizlere bu şeyler atılacak. Kaç saatte ne bakımı yapıldı bilgisayar üzerinden bilgi olarak atılacak size. Bunu bileğine tak abi. Bot kullanacaksın. Bot dengesizdir büyük ihtimal. Stop, acil stop. Takarsın gene çekersin ipi, çalışır makine.
Bu şey aynen kaldırma elinde o aç.
Kaldır. Kaldırmayı suyu kapatayım abi.
Aynen.
Bunu direkt bu kol tarafına yatırıyoruz değil mi? Bu bujilerde yağlanma falan.
Genellik kol tarafına. Yani
Dik ve yan kol tarafı.
dik taşırsan herhangi bir sıkıntı olmaz. Fakat bu tarafa yatırırsan bak emme bu taraftır abi. Emiş.
Evet.
Enjektörler, benzin pompası. Yağ benzine karışır. Emmeden içeri girer. Servise gitmen gerekir.
Anladım.
Makineyi çalıştıramazsın. Ki enjektörlere yağ indirtirsen yani sıkıntı abi.
Sürekli böyle
O yüzden genellikle kol tarafına yatır.
Gel sen şimdi bu tarafa kaldırmaya.
Bak abi. Makineyi vitesi aldım. Makineyi vitesi aldıktan sonra kalkar. Bak birinci trim.
Vitesi aldın. Buradan bir şey yaptın mı?
Bak hiçbir şey yapmadım.
Yok yok.
Ha, direkt kaldır.
Hop otomatik.
Kaldırıyorsun, indiriyorsun.
Bak şimdi.
Mesela sen bir dedin, bu kaç kademe?
Kıyıya yanaştın.
Tamam.
Tamam mı? Veyahut da kıyıdan çıkıyorsun. Şöyle yapalım abi. En başta. Bunu kaldırırken çek. Alın. İndirdik. Ama sürtüyor kuma burada.
Tabii.
Makinemiz viteste bir kademede.
Tamam.
Bu kıyıdan çıktın. Makinem viteste. Bak abi. Çıt sesini duydun. Sal aşağı.
Yani viteste olacak, boşta olmuyor.
Ya ver gazı. Boşta olmaz abi. Boşta da oluyor.
Heh.
Boşta da kaldır.
Komple kaldır.
Tamam.
Komple de kaldırır.
İndirirken buradan hareket ettiriyorsun.
Tamam.
Kaputunu getirelim abi artık makine. Kamerada yakışıklı çıksın abi. Kaputu açarken ilk önce mandalı açıyorsun. O haricinde kaldırdığında gelir zaten kendine. Açtım. Yağ çubuğuna bakarken abi. Geleceksin yağ çubuğuna bakacaksın. İki nokta arasında olacak yağ çubuğu. Evet abi şimdi seni deneyelim oraya. Kaldır.
Sesini duyuyoruz. Bir.
Şimdi bunu sığ suya böyle. Bu komple.
Onda bu şekilde kalıyor. Bu da
İndirirken geri ittirerek açıyorsun. Tamam sal abi. Sığ suda, sığ suyu al abi makineyi. Şu an sığdayız, bırak.
evet.
Yavaş yavaş kaldır. Dur abi. Yavaş yavaş kaldır. Dur. Tamam. Salla.
Tamam.
Suyun içinde duymayabilirsin bu sesi. Elin alışıyor zaten belli bir süre sonra. Bu kola çok yük vermesen. Bak burada tutma yeri var. Genellik buradan kaldırırsan daha iyi olur. Çünkü buradaki burçları dağıtırsan yani masrafın çıkar abi. Hiç gerek yok. Abim de babam zaten anlatıyor size.
Makineyi biraz daha mesela çok hızlı dönmeye başlar. Suya inecek. Kullanım aşınması.
Evet.
Burada civatası var bak abi. Bir tık sıkabilirsin bunu.
Daha yavaş dönsün diye.
Veyahut da biraz daha gevşesin dersen bir tık sökebilirsin bunu.
Anladım.
Yani bu sertliğidir makinenin. Haricinde sormak istediğim soruyu sorabilirsin abi.
Valla şu an herhangi bir şey yok. Gayet açık.
İlk bakımın 4 depo sonra.
Yani 4 defa sonra.
Evet. Rodaj bakımı. Rodaja kadar ara ara gazla abi.
Aynen.
Yani kimse gaz verme demiyor ya. Ara ara gaz ver. Makinanda bir sorun varsa belli etsin.
Şimdi kullanmaya başlayalım.
Tam gaz kullan demiyorum sana. Mesela çıktım buradan. Tatlı tatlı çıktım. Bir yokla bir makineye bakalım. Ne yapıyor, ne ediyor. Ondan sonra düş yarım gazı.
Tamam.
Tamam mıdır? Kardeşim çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi.
Tamam.
Buna yağını falan siz ayarlıyorsunuz değil mi? Yağ miktarını.
Tospa Marin.
Güzel güzel. Emre abi çay içer misiniz?
Vallahi içeriz.